İmansız ölmekten korkmayan imansız ölür diyorlar. Bu doğru mudur hocam? Eğer doğruysa burada imansız ölmekten korkan kimse görmedim. Bunlar şimdi imansız mı ölecekler? Sizi çok seviyoruz hocam.
Allah razı olsun. Doğru değil bu. Elbette ki imanı kaybetmekten korkmak ayrı bir şeydir. İmansız ölmek derken kardeşimiz onu kastetmiş olmalıdır. Resulullah Efendimiz öyle buyurmuştu. İman bir nurdur. Allah onu kalbe indirir, gönüle indirir. İman nuru bir gönüle inince o Allah'ı sever, Allah için sever. Başka bir alameti de bu imanı kaybetmekten, ateşe düşmekten korkar gibi korkar. Korkuyor. Endişe ediyor. İmanı kaybetmekten korkar ve endişe eder. Bu endişe böyle gelişi güzel bir endişe değildir. Rabbinin sevgisini kaybetme endişesi. Dostluğunu, yakınlığını, sevgisini kaybetme endişesidir. Ben imanımı kaybederim değil, yanlış yaparım, eksik yaparım. Onun sevgisine layık olmam endişesidir bu. Bu endişenin olması gerekir. Ama böyle acaba imanımı kaybeder miyim? Böyle bir korku değil. İmanı kaybetme korkusu değildir öyle. Hayatı yaşarken doğru yapamam, güzel yapamam, yanlış yaparım endişesidir bu. Yoksa son nefeste imanı kaybederim endişesi değil. Allah kuluna muamele ederken bütün hayatına göre muamele ediyor. Öyle buyurdu Resulullah Efendimiz. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle dirilir, öyle huzura çıkarsınız. Yani biri hayatı yaşarken 10 sene boyunca farz edin, Allah yolunda yürümeye çalışıyor. Sonra yanlışlar yaptı. Allah onu bırakmaz. Yaptığı iyiliğe, güzelliğe en az 1'e 10 verir. Bununla beraber yanlışa 1'e 1'dir. Bir yanlış yaptı diye o kaybetmez. 10 yanlış yaptı diye o kaybetmez. Allah onu bırakmaz. Çünkü bütün hayatına göre muamelede bulunuyor. Bununla beraber iyiliğe, güzelliğe 1'e 10 vermiştir. En az 1'e 10. Hesapsız. Evet, öyle anlamak doğru değil. Son nefeste imanımı kaybederim korkusu değil. Hayatı yaşarken yanlış yaparım, Rabbime ters düşerim korkusudur. Allah'ın sevgisini kaybederim korkusudur. İman sevmekti zaten. Aşk ve muhabbetti. Onu burada kaybettinse kaybetmişsin zaten. Son nefeste zaten kayıptasın. Mesela hayatı yaşarken sevgisini, aşkını ispatlamaktır. Eğer ispatlıyorsa endişeye gerek yok. Yok ispatlayamıyorsa, sevgisini ispatlayamıyorsa, gereğini yapamıyorsa o korkmalıdır zaten. Ama yaşarken korkmalıdır. Son nefeste belki böyle olur, belki şöyle olur değil. Her şey belli. Nasılsan öylesin. Nasıl öldünse huzura da öyle çıkarsın. İman varsa vardır. Aşk varsa vardır. Aşıklığın varsa vardır. Maşukun için, Her şeyi yapabiliyorsan yapıyorsun yani. Ama yapamıyorsan o zaman kork. İmani olmayanlar korksun. İmani olanlar değil. Aşkı, muhabbeti olmayanlar korkmalıdır. Olanlar korkmaz. Endişe etmez zaten. Seviyor, biliyor ki Rabbi de onu seviyor. Evet.